Ay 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 ay, dünya güzeli bir elbiseyle gelmiş miyim? Gelmişim. Çok benim tarzım mı? Çok benim tarzım. Bayılırım böyle havalı, farklı, kimsede olmayan, orijinal, çok değişik ürünlere bayılırım. Çok severim. Çok güzel bir elbise. Tamamen likralı, small, medium, large, x large kumaş. Üstü matura lastiği. Bu tarz ürünlerde şimdi şunu şöyle bir göstermek istiyorum. Şimdi şu lastikle şu lastik farklı. Neden? Aynı lastik. Sadece burada daha açıldığı, minik göbeğim olduğu için daha açıldığı için daha esneme özelliği var. Burası o kadar açık değil. Bu hani bir problem ya da bir defo değildir. Öncelikle bunu bir açıklamak isteyeyim. Yani bu matura lastiğinin açılma şekline ve açılma yönüne ve açılma genişliğine, santimine göre değişir. Small, medium, large, X large bedenli. Şimdi en küçük small bedenin ne kadar açıldığını şöyle gel. Bu çok daha fazla açılır da benim şu an o kadar kuvvetim yok, açamıyorum. X large bedeni çok rahat 44-46 bedeni olur. Alt kısmı müthiş.